Kalk. Vedat.
Ya kusura bakmayın Vedat Bey. Benim yardımcım var Sadık. Esin Hanım eve öyle girince hırsız sandı herhalde. Bağlamış. Tekrar kusura bakmayın Esin Hanım. Nasıl? Sürprizimi beğendin mi? Hani ne demiş şair? Ölüm gibi bir şey oldu ama kimse ölmedi. Sizin şimdi eşinizle konuşacaklarınız vardır Vedat Bey. Ben sizi yalnız bırakayım.
Vedat bak her şeyi açıklayabilirim.
Neden Esin? Hı? Neden? Neden bu evdesin? Cevap ver. Bu evde ne işin var senin?
Vedat ben sadece konuşmak için gelmiştim.
Ya kes. Bir yalan söylemeyi kes artık. Kamera görüntülerini gördüm ya. Adamın evine hırsız gibi girmişsin Esin. Ya senin derdin ne ya kadın? He?
Vedat Bey! Vedat Bey. Ya bu böyle olmaz hakikaten. Yani eşinizi alın, eve götürün, orada konuşun. Belki size daha rahat anlatır evime niye girdiğini.
Yürü. Kalk, kalk Esin kalk. Yürü, daha fazla rezil etme beni.
Bir şey öğrenirseniz beni de bilgilendirin lütfen. Umarım makul bir açıklamanız vardır Esin Hanım.